Şimdi yine bakıyorum ben e, gelen mesajlara. Bunların bir kısmı da maalesef bankadan kredi kullanılarak alınan evlerde e, sigortaların yenilenmemiş olması, DASK'ın yenilenmemiş olması. Yani bankadan kredi kullanılmış, ilk sene otomatik olarak yapılmış ama bir sonraki sene ya da bir sonraki sene ya banka unutmuş ya da başka bir şey olmuş, onu bilemiyorum gerekçesini tabii.
Evet.
E, yapılmamış. Şimdi birçok geliyor. Mesela ben bir tanesini seçtim. Kredili evlerde sigortanın güncellemesi bankaya ait midir? Şimdi burada durum nedir? Bunu biz, yani ben mesela şunu diyorum, ya gidin mahkeme hukuk yoluna başvurun. Şimdi bunu biraz daha açar mısınız bize? Hukuk yoluna mı başvursunlar? Ne yapsınlar? Nasıl sonuç alırlar? Alabilirler mi?
Şimdi Noyan Bey, bu gerçekten bölgede e, bizim de müşahede ettiğimiz çok ciddi bir sıkıntı. E, bankalarda e, aslında bu e, kredi süresince bu işin otomatik olarak e, yenilenmesi lazım. Gerçekten e, banka şubelerimizin, banka bazı bankalarımızın diyeyim, şubelerimizin e, ihmalleri de var bu konuda. Gerçekten ciddi bir sıkıntı bölgede. Hatta bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Bankalarla e, sigortalılarımızı ne yapabiliriz, nasıl e, orada bir çözüm bulabiliriz diye, ama konu tamamen e, bizim dışımızda normal şartlarda. Hani vatandaşın, herhangi bir vatandaşın sigortasını yaptırmamasıyla bankanın da yenilememesi bizim açımızdan aynı şey. Ama mağduriyetler yaşandığını görmekten de çok e, üzüntü duyuyoruz. Bankaların e, kredilere, kredi şartlarına göre bu yenilemeyi gerçekten yapmaları lazım. Bazı siz de bazı programlarda söylüyorsunuz. Küçük istisnalar tutuluyor ama ben hani e, sigortalı lehinde bir e, karar olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, sigortalılarımız banka nezdinde bu e, şeyi arayabilirler, e, haklarını arayabilirler.
Yani hukuk yoluna başvurabilirler değil mi?
E, elbette başvurabilirler ki e, başvursunlar zaten, dediğim gibi hani e, orada e, çünkü bankaya emanet ediyorlar e, kendi orada e, şeylerini, karşılıklı bir e, yükümlülük var. Hani borç ödeme yükümlülüğü sigortalınırsa e, orada bunun teminatını alma yükümlülüğü de e, kredi sözleşmesine göre bankaların.
Peki ben burada bir ekleme yapayım. Bana kalırsa, yani bu gibi, bu gibi durumda olan çok gerçekten vatandaşımız var. Kimisi ya hani bankayla baş edemeyiz, şudur budur diyor ama bir kişi başvursa ve olumlu cevap alırsa o emsal teşkil eder zaten ve geri kalan herkese de ödeme yapılır diyorum. Doğru mu benim söylediğim?
Do, do, doğru söylüyorsunuz zaten.
Bir tane emsal yeter.
E, şey orada bir e, aslında çok net bu, çok şey de değil e, normal şartlarda hani sözleşmede geçiyor bu. Hani onun sorumluluğunda, bankanın sorumluluğunda, e, belki bu vesileyle de bundan sonrası için e, ciddi tedbirler alınır e, bu konuda banka nezdinde de, bankalarımız nezdinde. Bu arada çok yüklenmiş olmayalım bankalarımıza.
Peki son, buyurun buyurun.
Bankalarımızın çok e, iyi e, şey Sigortalarımız lehine e, çok güzel yaptığı uygulamalar da var. Hani bakın elli bin lira ve hafif hasarlarda bankalarımız bu paraları şeye saymıyorlar. E, çok uğraştık bunun için. Sağ olsunlar onlar da bize e, şey yaptılar, e, yakınlık gösterdiler bu anlamda. Hafif hasarlarda evlerin tadilatı için kullanıyorlar ve daini mürtehin dediğimiz o illa paranın e, sahip tarafından ya da ipotek sahibi tarafından alınması konusunda böyle e, yumuşak bir geçiş oldu. Bir de bir şey daha ilave edeceğim Noyan Bey son olarak ben.
Tabii buyurun.
Şu hani yüzde on beş hikayeniz var ya, orada e, aslında en büyük e, sıkıntı yaşayan sigortalılarımızın e, çoğu küçük metrajdan sigorta yaptıranlar.
Evet. Evet.
Yani e, şimdi bakın e, siz yüz metre üzerinden eğer poliçe yaptırdıysanız üç yüz bin lira üzerinden yüzde on beş kırk beş bin lira tutuyor ve sizi tatmin ediyor. Ama siz otuz metre üzerinden yaptırdığınızda doksan oluyor, gidiyor on iki on üç bin lira bilmem ne, çok düşük bir rakam geliyor. Dolayısıyla e, aslında burada maalesef sigortalarımızın da büyük kabahatleri var. Ama biz hani bu anlamda oradaki mağduriyeti de bildiğimiz için e, onları bile e, yüz metreymiş gibi e, muamele ederek sigorta bedeliyle tabii sınırlı olarak onlara da ödeme yapıyoruz. Neredeyse bu ödemelerde o konut için pert derecesine ulaşıyor rakam. Yani kırk beş bin lira zaten bütün e, teminatı sigortalımızın. E, o hafif hasarda o kırk beşi dolduruyor. Yani düşünün bu anlamda e, çok ciddi bir sıkıntı var bölgede metrajlarla ilgili. Biz inşallah çok ciddi çalışmalar var. Bunun e, tamamen sigortalı inisiyatifinden çıkaracağımız bir e, durum var ama e, hala ve hala böyle poliçeler yapıldığını duyuyoruz bölgede. Buradan acentelerimize de seslenmek istiyorum. Bu aracılarımıza ya da sigortalarımıza ne olur poliçelerini bir kontrol etsinler ve o beş lira, on lira, elli lira gibi küçük rakamlar için bu yarın yüz iki yüz bin liraya mal olacak e, durumlardan kaçınsınlar diye tekrar hatırlatmış olayım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hem sorulara cevap verdiniz hem de son gelişmeleri paylaştınız. Teşekkür ediyoruz. D A S Koordinatörü Sayın Erdal Turgut.
Biz teşekkür ediyoruz Noyan Bey. Kolay gelsin.
Sağ olun.